Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size ikiz alev ve yalnızlık sürecinden bahsetmek istiyorum. Yani ikiz alev süreçlerinde aslında bir dönem özellikle gelişim başladığı evrelerde biraz yalnızlaşmaya başlıyoruz. Bu yalnızlaşmaktan kastımız ne? Ee, gerçekten tek başınıza çok fazla zaman geçirdiğiniz, diğer insanlardan uzaklaştığınız, hatta onlara karşı birazcık böyle mesafeli ve bu mesafenin de, e, haz etmediğinizden kaynaklı olarak diğer insanlardan ve sizi anlamıyor oluşlarından birazcık kaynaklanıyor olabilir. Ve dolayısıyla öyle bir noktadasınız ki artık hani ikiz alev sürecinde biraz ilerleyen safhalarda oluyor bu. Onunla da tam olarak yan yana değilsiniz. Yani ikiz alevinizde de tam bir bütünlük, yani yüzde yüz kavuşma gerçekleşmeyince zaten asla öyle hissetmiyorsunuz. Tam bir bütünlük hali, tam bir kavuşma süreci, hani ayrıl barış vesaire bunlar olabiliyor ama tamamen kendinizi burada bir şey var ve ben bunu çözmek istiyorum deyip sürekli öğrendiğiniz, sürekli bilgi edindiğiniz, bu bilgileri zihninizde, e, yani düzenlediğiniz aslında bir dönem geçiriyorsunuz. Ve bu dönem o kadar kişisel bir dönem ki etrafınızdakilerle konuştuğunuzda tam olarak sizi anlamayabiliyorlar. Veya size doğal olarak artık gelişiminiz böyle ilerlediği için de çok böyle yalnız zamanlar geçiriyorsunuz. Yani çok yalnız zaman geçiriyorsunuz açıkçası. Bu aynı zamanda sizin tercihiniz değil gibi. Ee, yani tercih ederek de o yalnızlığın içerisinde değilsiniz ama orada bayağı böyle bir pişiyorsunuz yalnız kalarak. Ee, ve yalnızlığınızla barışana kadar bu süreç devam ediyor. Çünkü o yalnız kalmanızın da bir sebebi var. Ve öyle bir çalışma yapıyorsunuz ki artık araştırma yapıyorsunuz ki birçok şeyler öğreniyorsunuz. Başka bir, e, kanaldan, bilgilerden, her, her şeyi kendi içinizde sorguladığınız, hatta böyle travmatik, e, olan durumlarla böyle kendi içsel çalışmalarınızı yavaş yavaş yaptığınız ve bu çalışmalarla beraber birazcık iyi hissettiğiniz, sonra o gözlerle yalnızlıktan çıkıp dünyaya baktığınızda da farklı bir dünya görüyorsunuz zaten bu çalışmalarla. O yüzden ikiz alev sürecinde ilerledikçe çok bir yalnızlık hali ve bu yalnızlık hali anneniz, babanız, kardeşiniz, arkadaşınız, e, kim olursa onlardan bir kopuş dönemi yaşanıyor. Bu kopuş döneminde kendi içimize kapandığımız ve neler oluyor bunu tam olarak algılamaya çalıştığımız bir dönem oluyor. E şimdi burada aslında bir problem var mı? E geçmişe dönüp baktığımda içsel olarak çok büyük problemler var. Evet, ya yalnızlık kendi başlı başına çözülmesi gereken bir dert. Hani ikiz alevi geçtim.
Yalnız kalış o süreç kendiliğinden baş edilmesi gereken bir şey. Ve sonra bu sürecin e, sonunda e, tabii ki bir takım bilgiler kafanızda oturuyor. Yani orası çok güzel işliyor zihninizde ve o yalnızlıkla ne yapmanız gerektiğini algılıyorsunuz yavaş yavaş. Ve bu algıyla beraber hayata yeni bir gözle bakmaya başlıyorsunuz. İnsanlara yeni bir gözle, ikiz alevinize artık yeni bir gözle bakıyorsunuz. Bütün edindiğiniz bilgiler, çalışmalar vesaire sizi bir yere götürüyor ve bir yeri işaret ediyor zaten. Ve o işaretleri bu yalnızlık sürecinde takip etmeyi deneyimledikçe ve öğrendikçe doğru yerdeyim, doğru şeyleri öğreniyorum ve doğru yoldayım gibi hislere kapılıyorsunuz. Ve bu gelişimde e, aslında iyiye gittiğinizin de bir göstergesi oluyor böylelikle. Şimdi bu arada tabii ki e, bu ayrılık süreçlerinde uzaklık, mesafenin olduğu bu dönemde, kendi içinize döndüğünüz bu dönemlerde e, birazcık böyle bu süreç arınma gibi ifade edilebilir. Yani mesela dışarıdaki diğer insanların haz aldığı şeyler, böyle yeni kıyafetler, işte ne bileyim spora gitmeler falan gibi böyle e, neşe dolu gibi görülen, hayat dolu gibi görülen şeyler size çok haz vermeye başlay- vermemeye başlar bu dönemde. Çünkü sizin e, kıymet verdiğiniz kalp ve beyine odaklıdır ve onlar için e, o dönemde bunların çok bir önemi kalmaz. E, birazcık belki işte kilo alabilirsiniz vesaire, dışsal görüntünüzü ihmal edebilirsiniz ama bunun, bunun ötesinde e, bilirsiniz ki asıl e, kalp ve zihin farklı e, bilgilerle ve enerjiyle doyuyor ve onun için gayret edersiniz. Yani yeniden bir okula başlamışsınız gibidir. Ve e, ben de aslında bu yoldayken ve öğretirken hep buna dikkat ediyorum. Çünkü bu artık böyle yeni bir okul gibi ve yeni dersler alınması gerekiyor ve gerçekten öğrencilik o zaman. Yani gerçekten öğrenci olduğunuzu idrak edersiniz. E, ki bu tabii ki ikiz alevlerde böyle ileri seviye ikiz alevler için diyorum. Yeni daha ikiz alev deneyimiyle tanışmış kişiler için değil. E, gerçek öğrencilik ne? Yani çocukluğunuzda öğrenciydiniz evet ama bilinçsiz bir şekilde burada öğrencilik ne demek, öğrenmek ne demek? Gerçekten bunun farkındalığına erişirsiniz. Ve bu süreç bir çeşit böyle e, kendi kendinizi bulmak için üstünüzden yavaş yavaş bıraktığınız bir yük gibidir. Daha minimalist olursunuz. Daha azı belki para harcamaya ihtiyaç duyarsınız. Ee, dışarıdaki dünyevi bazı şeyler de çok dediğim gibi dikkatinizi çekmez. E tabii bu arada farklı duygular deneyimlenir. Özlem, hasret, E, ne yapacağınızı tabii ki tam olarak bilmediğiniz için de orada kaygı durumları çok yoğun, düşüşler çok yoğun olabilir bu yalnızlık evresinde. Yani çok, e, hani bu tasvir edilen ruhun karanlık gecesi ikiz alevlerde o bir gece değildir. O bir dönemdir ve süreçtir arkadaşlar. Yani bazen her gece öyle gibidir. E, baktığınızda sanki çok önemli bir şey yokmuş gibi gözükse de sizin içinizde çok çok önemli ve büyük olaylar yaşanıyordur aslında bu süreçte. Şimdi, e, bunlarla ilgili bu yalnızlık süreci, bunları nasıl atlattığımız, neler yaptığımız, bunlarla ilgili bilgi edindikçe gücünüzü aslında toparlayıp daha hızlı ve emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Bu konuda biz üyeliklerle, üyelikte yani aslında çalışıyoruz ve ben sizi, e, her biriniz çünkü çok önem-, önemli ve kıymetlisiniz. Yani bu yol yalnız, ben çok yalnız yürüdüm ve, e, biraz daha yanımızda birkaç kişi olsa sanki çok daha güzel olurdu ve çok daha kolay atlatırdım diye düşünüyorum. O yüzden benim amacım da bu bilgileri ve bu yalnızlık hissini, o tek başına olmadığınız hissini, e, önemsiyorum. Yani çünkü o çok da yoğun ve zorlu geçen bir süreç açıkçası. Hani böyle maneviyata, içselliğe ve bu zihnin aydınlanma sürecinde çok zorlu geçen bir süreç. O yüzden, e, siz de sizin bilgileriniz, tecrübeleriniz, deneyimleriniz çok kıymetli ve burada biz içeride bir kardeşlik halinde birbirimize de destek olduğumuz, yani en azından yalnız olmadığımızı bilmek, yani neyin içinde olduğumuzu bilmek bile çok büyük bir, e, mucize gibi bir şey arkadaşlar. Yani o kadar bunu bilmiyor ki insanlar sanki. Ya ben bul-, bulamamıştım yani bir süre bulamamıştım açıkçası ve o yalnızlığı, e, böyle hissi ve kimsesiz gibi böyle çok çok büyük bir çaresizlik gibi o orayı deneyimini çok hızlı bir şekilde atlatmanızı, e, umut ediyorum ben. Şimdilik sevgiyle kalın. Sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Görüşmek üzere. Ben Teknonine.